Evlerimiz büyüdü ama yürekler küçük. Sanma ki rahatladık, dertler çok büyük. Tokaçlanmaz oldu damlarda süyük. İnsanlık denizinin dibine batanlar oldu. Düğünlerimiz curcuna, çok var gürültü. Fotoğraflar çoğaldı ama renk renk görüntü. Rızıklar da açıldı, ekmekler süpüntü. Gittiği doğru yoldan şaşanlar oldu. Evet can dostlar, bugün Necip Fazıl Ortaokulu'nun standında eski Besni evinin teknolojiyle yeniden canlandırması çabalarına tanıklık ettik. Çok anlamlı ve güzel buldum. Emeği geçenlere buradan çok teşekkür ediyorum. Besni sevdamıza katkılarından dolayı sevgili Vakas Pepe, Benim e, çocukluk arkadaşım Arif Pepe'nin oğlu, Acem'in çocuğu, Besni'yi buram buram yaşamış birisi.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Çok güzel. Bir başkadır bizim Besni sevdamız.